İmza töreni daha gerçekleştireceğiz. Ve ondan hemen sonra programa geçeceğiz. Ve daha sonra da stadımızda toplu bir resimle imza törenimizi kapatmış olacağız. Ben şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere Kocaelispor Başkanı Sayın Recep Kurum'u mikrofona davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Kıymetli basın mensupları, çok kıymetli yönetim kurulu arkadaşlarım, kıymetli misafirler, bugün bu önemli günde Kocaeli Spor'umuzun geçmişten bugüne kadar olan süreçlerini daha ileriye taşımak adına yeni süreçlerde daha büyük ve daha güçlü adımlar atmak adına yeni sezon öncesi yapılanmalarımızı son noktaya getirdik. Biliyorsunuz 16 yıldır hasret kaldığımız şampiyonluğumuza ve Süper Lig'e kavuştuk. Şükürler olsun. Artık o sayfa derinliklerinde kaldı uzun yıllar. Hep bunu hatırlayacağız. Bir miras olarak nasıl ki geçmişten bugüne kadar olan bize kalan mirası, kutsal varlığımızı, mirasımızı en iyi şekilde temsil etmeye çalıştık ve bundan sonra da çalışacağız. Yeni süreçte de, yeni yapılanmada Süper Lig'de kulübümüzün teknik patronunu oluşturma adına yaptığımız uzun çalışmalar neticesinde Kocaeli Spor'umuzu daha güçlü yarınlara, daha büyük Kocaelispor olarak da taşıyacağına inandığımız çok kıymetli hocamız, geçmişte sporculuk kariyerinde Türk futbol tarihinde güzel izler bırakmış, hem milli takımda hem oynadığı takımlarda hem kişiliği hem karakteri hem de başarılarıyla birlikte Kocaeli Spor'umuza gerçekten uyum sağlayabileceğine inandığımız bir karakterle inşallah yeni sezonda Kocaeli Spor'umuzun başarısı için hep birlikte hem etrafında bir sinerji hem de bir enerji yaratarak hem yönetim hem taraftar hem tüm paydaşlarımız hem tüm şehir olarak hocamıza bütün desteği vereceğiz ve kulübümüzü, camiamızı hep birlikte ileriye taşıyacağız. İnandığımız, güvendiğimiz bir hocamız. Kocaeli Spor'umuzun vizyonu sadece Süper Lig'de kalıcılığı değil, tabii ki bunun yanında Kocaelispor'un daha önce elde etmiş olduğu başarıların Üzerine de başarı ekleyerek devam etmesi camiamıza hem ismine hem de tarihine yakışması gereken bunlardır. Hocamız da bu minvalde başarı odaklı bir insan. Dolayısıyla sadece kalıcılık değil, biz her zaman hedefte ne varsa hedef basamaklarını bir bir çıkma planlarımız var. Bu çok uzak değil. İşte Samsunspor'u hep birlikte gördük. Anadolu'nun güzide kulüplerinden, güçlü kulüplerinden ve bugün üçüncü oldu ve Avrupa kupalarına katılmayı hak etti. Dolayısıyla hani böyle çok ütopik bir hedef değil. Dolayısıyla Kocaeli Spor'umuzun gerçekten iyi bir çalışmayla, disiplinli bir çalışmayla yakalayacağı, başarabileceği şeyler. Bu yüzden ben sözü fazla uzatmayacağım. Daha çok Selçuk hocamıza sorular soracaksın. Selçuk hocamız biraz konuşsun. Dolayısıyla inşallah Kocaeli Spor'umuzu daha güçlü ve daha ileriye taşımak için el ele verdik, kenetlendik ve imza için toplandık. İnşallah bu yeni süreç hocamızla birlikte, ekibiyle birlikte camiamıza, şehrimize hayırlar getirir. Nice başarıları hep birlikte elde ederiz. Sevgili hocam, hoş geldin, sefa getirdin.
Sağ olun, hoş bulduk. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sizi böyle görmek beni çok mutlu etti, gururlandırdı. Önce Süper Lig'e çıktığımız için sözlerime sizi tebrik ederek başlamak istiyorum şehir olarak. Başkanımıza, yöneticilerimize, hocalarımıza, oyuncularımıza, kimin emeği geçtiyse hepsine teşekkür etmek istiyorum. Başkanımızın da söylediği gibi, evet, burası çok büyük bir camia, hedefleri olan bir camia, tutkulu bir camia. Bunu hepsini biliyorum. Zaten burayı istememdeki, burayı tercih etmemdeki en önemli neden de buydu. Hayatım böyle geçti, hayatım mücadele ederek geçti. 6. yılıma giriyorum antrenörlükte. Bildiğiniz üzere 2 yıl Galatasaray antrenörlüğü, Kasımpaşa, Gaziantep ve şimdi Kocaelispor. Artık kendi kariyerimde bir başarı yakalamak istiyorum. Bunu da ancak böyle güçlü bir taraftarla, güçlü bir camiayla yakalayabilirim. Bunu biliyorum. Bu benim için bir meydan okuma. Sizin gibi ben de yukarı istiyorum. Hedeflerim var, hayallerim var. Ama şu anda en istediğim şey bunu beraber başarabilmek. O yüzden çok heyecanlıyım, çok gururluyum. Başkanıma ve yöneticilerime bana bu fırsatı verdikleri için teşekkür etmek istiyorum. Layık olmaya çalışacağım. Ne olursa olsun bundan emin olabilirsiniz. Az önce de söyledim, hayatım boyunca mücadele ettim.
Biz hep bu kadarız. Beraber olacağız. Bu takımı beraber yukarı çekmeye çalışacağız. Ama ne olursa olsun sahada her şeyi veren, mücadele eden bir takım göreceksiniz. Onun sözünü verebilirim. Dediğim gibi her şey bizim için inşallah iyi olur, hayırlı olur. Hep beraber de bunun altından kalkacağımızı düşünüyorum. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı olsun diyorum.
Evet, Başkanımız Sayın Recep Kurullar ve hocamız Sayın Selçuk İnan'a teşekkür ediyoruz. Bu soru sormak istiyorum basınımıza. Soru cevabı geçelim mi? Yoksa imza töreni mi yapalım?
Canlı olduğumuz için önce imza yapalım.
Tamam. Önce arkadaşlar, canlı yayınlar. Evet, kendisiyle imza törenimizi gerçekleştiriyoruz. Evet. Evet, kendisiyle.
Hocam da.
Hocam böyle de bakar mısınız başkanım? Evet.
Evet, imza yapacağız tekrar.
Karşıdayız.
Buraya bakalım hocam.
Evet. Evet, buradayız. Teşekkür ederiz.
Evet, başkanım, siz alalım imza şimdi sizden de canlı yayın oldu. Tamam.
Bu tarafa da bakarsanız.
Başkanım buraya bakalım. Başkanım buradayız. Başkanım.
Evet, şimdi fotoğraf çekilen basın arkadaşlarımızı davet ediyorum. Başkanım siz devam edin. Hocam temsil imzamızı sonra tekrar hocamıza vereceğiz. Evet, başkanım.
Hocam böyle bak.
Evet, şimdi bir imzalar.
Hocam.